Türk Chopper Motosiklet Kulübü 2007 yılında kuruldu. 2007 yılına kuruluşuna gelene kadar, yani 19 Mayıs 2007'ye gelene kadar bir hazırlık aşaması vardı. Hem bizim fiziken hazırlanmamız vardı teknik olarak, hem de bu hazırlanmanın altyapısını sağlayacak toplumsal bir birikimin olması gerekiyordu. Böyle bakmak lazım Türk Chopper'ın kuruluşuna. Başlangıç aslına bakarsanız Türkiye'de 2003'ler, 2002-2003'lerdir. O sırada Türkiye'de motosiklet ulaşılabilir fiyatlara ulaştı. Eskiden alamazdınız, çok pahalıydı. Ulaşılabilir fiyatlara geldi. İnternet kulüpleri kuruldu. İnternet kulüpleriyle beraber de motorculukta bir bilinç oluşmaya başladı. Türkiye'de motorculuk Yunanistan, Avrupa'nın çok gerisindeydi o senelerde. 2006-2007'lerde çok gerideydik. 2006-2007'lerde bu internet kulüpleri, motorlar oluşunca bu sefer spesifik olarak motor model model kulüpler oluşmaya başladı. Bu sırada biz de Türkiye'de dünyadaki benzerleri gibi MC kulüp, MC kültürü dediğimiz kültürde bir kulüp oluşturmak istedik. Bunu yapmak istedik. Ama şöyle istedik. Dedik ki Türk insanına bu ülkenin coğrafyasına ait olsun, buranın kültürüne ait olsun, dünyadaki benzerleri gibi MC olsun, ağır, güçlü, büyük bir MC olsun ve biz bunu dünyaya tanıtalım. Türklerin de kurduğu bir MC olarak tanıtalım istedik. Bu cihetle 2007'nin 19 Mayıs'ında ilk kuruluş, ilk toplantısı yapıldı Türk Chopper'ın. Bütün amaç Custom Cruiser Chopper'a gönül verenlerin toplandığı ve dünyadaki diğer MC'ler gibi milli, yerli ve milli, hep şu anda hani favori bir isim ya, yerli ve milli bir MC kulüp oluşturmaktı. O nedenle biz Türk Chopper'ı bu felsefeyle kurduk.
Türk Chopper'ı diğer kulüplerden ayıran en büyük fark nedir? MC-MK farkı ne anlama gelir?
Bakın, Türkiye'de motosiklet kulüpleri 2007'de kuruldu. Türk Chopper yani bu tür başlangıcı budur. 2007'den sonra MC olan, Riders kulübü olan, Cross kulübü olan sivil toplum örgütleri 2007'den sonra patlama yapmıştır. Bunun mimarları, bayraktarı, böyle bir kulübün olabileceği, devam ettireceğini gösteren Türk Chopper'dır. Bütün herkese. Ve Türk Chopper hep şöyle bakmıştır olaya. Türkiye'de birçok gerekli grup olsun, birçok kulüp olsun, renklensin Türkiye. Türkiye'de çünkü demiştim, Yunanistan'ın bile çok gerisinde, Avrupa'nın gerisinde bir motorculuk bilgisi, anlayışı, kültürü vardı. Şu anda biz Avrupa'nın, Yunanistan bile önüne geçmiş ciddi bir fersah fersah önüne geçmiş bir bilgi birikimine sahibiz. Çok hızlı kat ettik yolu. Bunun bayraktarlarından biri Türk Chopper'dır. Türk Chopper'ın diğer motor kulüplerinden hiçbirinden bir fark yoktur. İnsanın olduğu, saygıyla birbirine bağlı, kişilikli insanların olduğu bir kulüptür. Türkiye'de böyle yüzlerce kulüp var. Biz kendimizi ayrı bir yere koymuyoruz. Türk Chopper şudur. Türk Chopper Türkiye'de yerli ve milli olarak dünyadaki benzerleri gibi dünyaya Türklerin yaptığı büyük bir MC'nin kurduğunu gösterecek bir kulüptür. Bakın MC MK ayrımı sonradan uydurulmuş bir şeydir. Bizim kalabalıklığımız, büyüklüğümüz, büyüklük haşa Allah'a mahsus ama onlar MK, biz MC'yiz gibi uydurulmuş. Bizim birçok ilin MC masalarında, renk masalarında beraberiz ve Türk Chopper'ın MC olduğu, Türkiye'nin en ağır, en eski, en kalabalık MC olduğu herkes tarafından kabul görür. Ama bu ne deniyor? İşte yok MK, MC ayrımı gibi anlatıyor. Bu neye benzer? Biz yerli ve milli Türkçü Cumhuriyetlerde Türklere ait bir kulüp kurulsun diye İngilizceyi Türkçe'ye çevirdik. Yani Motorcycle Club MC'dir, Motosiklet Kulübü Türkçesidir. Arkada 3-5 yama vardır ve yanında MK vardır. Göğsümüzde de %1 takar. Sadece MC kulüpler %1 takabilir. Dünyada standart kural budur. Ve ne oldu? Bakın biz Türkçü Cumhuriyetlerde şu anda Türk Chopper'ı kurmak için mücadele veriyoruz. Azerbaycan'da Türk Chopper kuruldu. Almanya'da Türklerden kurulu Nomad kulübümüz var. Yani Türk Chopper Almanya kuruldu. Kuveyt'te Türk asıllı vatandaşlar Kuveyt temsilciliğimiz var. Belçika'da temsilciliğimiz var. Hollanda'da temsilciliğimiz var. Orada da kuruluşlar devam ediyor. Nedir? Yerli ve milli Türklere ait bir MC olduğu için. Bu nedenle bu ayrımı sonradan nedense uyduruldu ve bu böyle bir gelenek gibi gitti ama Türk Chopper Motosiklet Kulübü kendi şahsına münhasırdır. Biz kimseden kendimizi ayrı görmeyiz. Herkes eşit, herkesle beraber kardeşçe iki tekere gönül verenlerle Türk motorculuğuna, motosiklet camiasına hizmet için kurulmuş bir MC olarak görevimize devam ediyoruz. Gururla.
Kulüp içi hiyerarşi nasıl ilerliyor?
Biz kulüp olarak demokratik bir yapıya sahibiz. Yani bizi yönelten ve bizim gideceğimiz yolun çizelgesi olarak bir tüzüğe sahibiz. Tüzüğ içerisinde belirttiği gibi her kulübün, her bir kademenin başkanı vardır ve görevleri vardır. Bu başkan ve görevler ihtiyar heyeti dediğimiz, yani Yelekler Meclisi, o ilin tüm yeleklerini kapsayan Yelekler Meclisi tarafından seçilir. Her seçimde artık her kademenin kendi belli bir süresi var. Güven oyu almaktadır. Yani görev alan her bir yeleklimiz, her bir yelek giyen kardeşimiz tecrübesine bağlı olarak seçildiği göreve getirilir ve onu görevini yerine getirmek zorundadır.
Çete misiniz?
Bu motosiklet kulüplerine çok sorulur. Çete misiniz? İllegal yapınız var mı diye çok sorulur. Bakın, yerli ve milli olduğumuzu söylüyoruz. Türk örf ananelerine uygun hareket ettiğimizi söylüyoruz. Ve bizim kulüp evlerimizin kapıları açıktır. Yani illegal bir yapılanmamız yoktur. İllegal yapılanman olursa çeteyim dersin. Çeteyim dediğin anda Türk yargısı zaten ensene biner. O nedenle bunu söylemek çok abesle iştigal bir şey. Çete değiliz ama biz birbirine ölüm derecesinde, birbirini beraber ölüme gidecek kadar birbirine tutku, kardeşlik sevdası birbirine bağlı insanlarız. Böyle bir yapılanmamız var. Ciddi bir teşkilatlanmamız var. Herkes diğer kardeşinin yelekli sebep ölüme dahi gider Türk Chopper'da. Bu böyle bilinsin. Bu kadar cevap vermek istiyorum.
Yeleğin sizin için önemi nedir?
Yeleğin önemi benim için kardeşliktir, namustur ve şereftir. Gece gündüz üzerimizden çıkarmadığımız motosiklet yaşam tarzımızı temsil eden motosiklet hayatımızın en önemli unsurlardan bir tanesidir. Bu yeleğimizi koruyacağımıza ve kulübümüzü, kardeşliğimizi ileriye taşıyacağımıza üzerine yemin ettiğimiz bir formadır. Her zaman söylüyorum, yelek aslında bir çerçevedir. Onun içini siz dolduracaksınız. Sizin katkılarınızla, sizin bu kulübe vereceğiniz bütün özveri bu çerçevenin içini dolduracaktır. Yani bu taşıyıcı unsurdur, içini siz dolduracaksınız. Yelek dışarıya doğru bir görseldir. Tüm kardeşliğimizi temsil etmektedir.
Kulüp üyelerinin illegal davranışları var mı?
Kulüp üyelerimizin illegal davranışlarının olması söz konusu olamaz. Çünkü kulüp üyelerimiz arasında kamu çalışanları da vardır. Kendini toplumda, piyasada ispat etmiş iş adamları da vardır. Toplumun her kesiminden bünyemizde insanlar barındırıyoruz. Ve kulüp yeleklimizin de herhangi bir illegal konuyla adının bile alınması söz konusu olamaz. Zaten böyle bir durum olduğunda ben disipliner olarak müdahale ederim. Müdahale ettiğim arkadaş hakkında raporumu düzenlerim. İl ihtiyar heyetine sunarım. Kulübümüzün tüzüğünde yer alacak kınama cezaları ya da yeleğin alınabileceğine kadar gidebilecek cezalar söz konusudur. Bizim için yelek her şeyden önemli olduğu için yaptığı illegal işlerin sonucunda yeleğinin kaybedeceğini düşünen yelekli böyle bir şey yapmayı aklının ucundan bile geçiremez.
Kulüp içi hiyerarşi nasıl ilerliyor?
Kulüp içerisinde hiyerarşi biraz askeri düzendir. Öncelikle çaylaklar, çıraklar, yani kulübe girmeye aday olanlar var. Ardından yelekli üye, yeleğini hak etmiş üyeler var. Bunlar kıdemsiz üye diyebiliriz. Sonrasında kıdemli üyeler var. 2 yıllık rozeti olan, sonra 5 yıllık rozeti olan ve 10 yıllık rozeti olan üyelerimiz var. Burada gördüğünüz 10 yıllık rozet. Bunun gibi bir hiyerarşik düzen var. Küçükler büyüklerine, rütbesizler rütbelilerine saygı göstererek bir hiyerarşik düzen oluştururlar. Bunların da üzerinde, aslında üzerinde değil ama üzerinde diyebiliriz bir görevler grubu vardır. Görevliler grubu da başkanın kendilerine verdiği görevleri yerine getiren, başkan adına yerine getiren arkadaşlarımızdır. Bunlar da kulübün aslında hizmetini yaparlar. Kulüple ilgili tüm hizmetleri yerine getirirler ve hiyerarşik sistem bu şekilde devam ediyor.
Yeleğinizin üzerindeki yamalar ne ifade ediyor ve nasıl kazanılıyor?
Şimdi üzerimizdeki yamalar, öncelikle şuradan başlayalım. Bu İzmir yazıyor. Bu bulunduğun ili temsil eder veya ilçe ise ilçeyi temsil eder. Hangi bölgeye bağlı olduğunu göstermiş olur. Yukarı doğru çıkarsan burada koç yazıyor. Bu sana verilen görevin ifadesidir. Onun üstündeki sana verilen nick, yani yelek adı, takma ad. Burada benim soyadım var şu anda. Üzerinde de bayrak var. Sol tarafımıza geçersek burada Türk Chopper. Bu da bulunduğumuz kulübün adını gösteriyor. Yani nereye bağlı olduğunu buradan anlayabiliyorsun. Aynısı sırtımızda da var. Ekstra MK yazısı var sırtımızda. Şimdi yeni üye bunu nasıl elde ediyor? Kulübe ilk giren arkadaşımıza biz sadece bayrak, nick ve il yaması veririz. Belirli bir zaman sonra çaylaklıktan çıraklığa geçtiğinde sırtına Türkiye ve MK. Buraya da sadece kulübümüzün logosu olan motosiklet logosunu veririz. Diğerleri yoktur. Bu da 5000 kilometre ve aşağı yukarı 2 yıl sonra ancak alınabilen bir şey. Yani bir arkadaşın çaylaktan çıraklığa geçişi 2 yıldır. 2 yılın sonunda ancak çırak olur.
Çıraklık süreci de bir yıldan az olmamak şartıyla devam eder. O esnada tabii ki arkadaşım bizden aldığı kazanımlara bakarız. İşin en zor kısmı prospektliktir aslında. Burada kişi kendini tamamen gösterir. Ardından da eğer ki kulübümüze layık bir arkadaşsa, kardeşliğimize layık bir arkadaşsa daha doğrusu, kendisine bir yemin töreni yaparız. Yemin töreni esnasında gördüğünüz yamaları ve sırtımızdaki full yamayı tamamen elde etmiş olur. Yemin esnasında kardeşlerle bir kucaklaşma merasimi olur. Bu merasim biraz acılı geçer ama güzeldir. <laughs> Yeleği sırtına perçinlemek deriz biz ona. Bu şekilde alınır. Ve ardından da yıllara göre kıdem rozetleri almaya devam eder.
Üyeler bir eğitimden geçiyor mu?
Kulüp üyeleri ilk 5 hafta her çarşamba toplantı geldikten sonra yeleği isteyen, devam etmek isteyen üyeler mutlaka eğitimden geçiyor. İstediği kadar belli bir eğitimi olsun, istediği kadar yol kilometre yapsın, mutlaka Türk Chopper'da eğitim veriyoruz. O eğitimler iki aşamalı oluyor. Bir tanesi pist eğitimi, kapalı alan eğitimi sabahtan akşama kadar sürüyor. Diğer eğitim, bu eğitimden başarılı olduktan sonra yol eğitimi olarak devam ediyoruz. Bunun için virajlı yollar seçiyoruz. En çetin yollar, en çetin iklim şartları seçebiliyoruz zamanda. Hava yağmurlu olabiliyor bu eğitimde. Buna rağmen devam ediyoruz ve eğitimimizi bitiriyoruz. Eğitimler işte nedir? Virajı nasıl aldım, virajı nasıl çıktım, frenleme, panik fren, yolu okuma, yolu tarama, akıcı sürüş eğitimleri. Bunları tek tek herkese veriyoruz.
Etkinlikler nasıl planlanıyor?
Kendi teşkilatımız içindeki etkinlikleri görevlilerle beraber planlıyoruz. Gidilecek yeri oluşturuyoruz hafta sonları. Nereye gideceğimizi planı yapıyoruz ve duyuruları yapıyoruz ilk önce. Kendi grubumuz içinde. Bir gün belli zaten. Saati belirliyoruz. Kalkış saati, etkinliğe toplanma saati, motorların hareket saatini belirliyoruz. Etkinliklerle dönüş saatimizi belirliyoruz bu şekilde. Fakat kendi teşkilatımız dışında olan etkinlikler zaten farklı teşkilatları tarafından ayarlanmış, belirlenmiş. Sadece bunları il teşkilatı içinde duyurularını yapıyorum. Yine aynı şekilde varış saatimizi planlıyoruz yol kaptanımızla beraber. Duyurularını yapıyoruz. Hangi saatte hareket edeceğiz, nerede toplanacağız. O şekilde gidip geliyoruz. Etkinlikler bu şekilde planlanır.
Tehlikeli misiniz?
Biz tehlikeli miyiz? Evet, tehlikeliyiz. Bak bugüne kadar bu kadar Türk Chopper Kulübü 16. senesine giriyor. Allah bizi hiçbir zaman haksız duruma düşürmesin diye ben dua ederim. Allah'ım korusun. Bizi hiçbir zaman kimse karşısında haksız duruma düşürmesin. Hakkımızı da ararız. Çünkü bir sivil toplum örgütüyüz. Toplumun herkesinden insanla beraberiz. Güçlü bir yapımız var, organizasyonumuz var. Hakkımızı arama konusunda tehlikeliyiz. Hakkımızı ararız. Ama bunu tabii ben şimdi teşbihat olmaz öyle söylüyorum tehlike ama tabii ki biz legal yapısı olan Türk örf ananesine uygun kurulmuş açık, şeffaf, kapısı açık bir kulübüz. Bu anlamda tabii ki kötü anlamda alınmasın ama hakkımızı arama konusunda evet tehlikeliyiz.